Rümeysa Öztürk, A B D'nin Vermont eyaletinde Filistin'e verdiği destek nedeniyle birkaç hafta boyunca gözaltında tutulduktan sonra mahkeme kararıyla serbest bırakıldı. Tufts Üniversitesi'nde doktora eğitimi gören Öztürk, yaklaşık altı hafta süren gözaltı sürecinin ardından kefaletle salıverildi. Vermont Federal Bölge Yargıcı William K. Sessions, duruşmasında tarafları dinledikten sonra Öztürk'ün serbest bırakılmasına karar verdi.
Yargıç Sessions, A B D hükümetinin avukatları tarafından sunulan hiçbir kanıt olmadığını, yalnızca Öztürk'ün üniversitesinin internet sitesine yazdığı bir yazının suçlama olarak öne sürüldüğünü belirtti. Duruşma sırasında Öztürk'ün doktora danışmanının da dahil olduğu dört tanık, öğrencinin lehine ifade verdi. Ayrıca Öztürk'ün astım hastalığı da serbest bırakılmasına gerekçe olarak sunuldu. Yargıç, Öztürk'ün Massachusetts'teki evine dönmesi serbesttir ve tutuksuz yargılanması devam edecektir.
Seyahat kısıtlaması veya elektronik takip cihazı kullanılmasına gerek yoktur şeklinde bir açıklama yaptı. A B D Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt, basın toplantısında mahkeme kararının ardından Rümeysa Öztürk'ün serbest bırakılması ile ilgili olarak İç Güvenlik Bakanlığı ile görüşeceğini belirtti. Ancak alt düzey yargıçların A B D dış politikasını etkilememesi gerektiğini vurgulayarak vize iptalleri ve göçmenlik politikaları konusundaki yetkilerin Başkan ve İç Güvenlik Bakanlığı'na ait olduğunu ifade etti.
Rümeysa Öztürk, Massachusetts eyaletindeki Tufts Üniversitesi'nde doktora yaparken Mart ayında Filistin'e verdiği destek nedeniyle yüzleri maskeli altı Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza Dairesi I E tarafından gözaltına alınmıştı. Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Öztürk'ün öğrenci vizesinin iptal edildiğini ve sınır dışı edileceğini duyurmuştu. Ancak federal yargıç Denise Casper, Öztürk'ün sınır dışı edilmesini durdurmuştu.
Öztürk'ün serbest bırakılması yalnızca Türkiye'deki değil, dünya çapındaki adalet ve insan hakları savunucularını sevindirdi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, sosyal medya hesabında yaptığı açıklamada Öztürk'ün serbest kalmasının sevindirici bir gelişme olduğunu belirtti. Ancak Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu süreçte sessiz kaldığını, Rümeysa'nın özgürlüğünü savunmak yerine uluslararası ilişkilerdeki çıkarlar doğrultusunda suskun kaldığını ifade etti.
Özel, Erdoğan, Trump'ın isteğiyle Rahip Brunson'u bir gecede serbest bırakırken, kendi vatandaşının özgürlüğü için aynı çabayı göstermedi dedi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.